Yo Baran ne sikime beni küçümsedi, ben onu anlamadım. Yarra bak amına kodum onunla gel la buraya. Lan muhasebene direkt bin lira atacağım. Herhalde borcu morcu var birilerine amına koyayım. Vallahi beni alırsa helal olsun. La amına kodum botu sen nereye güvendin lan yarra?
Alo. Ben kendime güveniyorum.
Ben kendime güveniyorum. <laughs>
Sade, sade popüler silah mı? Sade.
Yani sadece popüler silah, bomba falan yok. Sadece bomba falan, sadece popüler silah. Ben kendime güveniyorum.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Ya şunu sonra İ D K çok şanslıyım. Şey sene beşet. Açar mısın?
Yo yo şey alıyorum, şey alıyorum. Görüş. Lazer görüş alayım.
Zaten silahla lazer var lan mal.
Dur şu şeyi de at.
Lan F'ye bas, F'ye bas, F'ye bas. F'ye bas, Angut.
F'ye bastım.
Bastı mı F'ye? <laughs>
Round one, fight.
Bastı mı F'ye? <laughs> Geliyorum.
Bastım.
Sen gelme, ben geleceğim oraya. Sen beni ben oyunu bıraksam mı? Hapsi silmeyeni siksinler. Baba kafaya bak. Şirber. Oğlum lan Mekit kullanıyor mu? Yok ya. Oğlum buradan Mekit salma var mı? Ananı sikeyim Osman, sen gittin Mekit mi aldın lan orada? Lan siktir et oğlum, ben Tonga'ya düştüm dur. Yemin et lan almadığına dair. Ulan oğlum Spotify. Beni mahvettin. Oğlum ya. <laughs> Normal buradan göstermesi lazım.
Ya hayır ya. Hayır ya. Gram canı kalmıştı.
Özleme daha böyle sağ şuna yarrak biraz sana vardı.
Gram gram canı.
Oğlum Spotify'la uğraşıyordum bir de.
Baba kafayı burada sıkacak şimdi bizi. O kadar amatör işi anlatamam. Bak şöyle diğer taraftan pik atsak şimdi bak ha buradan. Bunun beyni var ha. Lan Baran. <laughs> Ne oldu lan yarra? Sesini çıkma lan çok. Oğlum ne yapıyorsun?
Ya hayır! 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 Hayır!
Aa sıra başı. İstersen on abone gel, istersen yirmi abone gel. Sen beni alamazsın oğlum. Ben sana troll yaptım. Bir siktir şuradan. Osman vallahi sen banlayacağım şimdi ha. Barın. Oğlum gerçekten beni alacağına inanıyor musun?
İnanıyorum, inanıyorum. Ya hard ki oynama sen. Hard oynama, hard oynama. Sal, sal, sal. Yalandan, yalandan.
Elo donuna kadar alırım bunu ha. Lan Barın. Tamam ben sana tabanca kullanacağım. Tamam mı? Tabanca. Sana tabanca, bir el tabanca.
Tamam abi, tamam.
Söz bir el tabanca.
Tamam.
Oğlum o niye başlamıyor? Ben anlamadım şey.
Hazırlana basmıyor, hazırlana basmıyor.
Oğlum ben bastım onu.
Hazır, hazırsına basıyorum.
Hadi go go.
Ha geldi. Geldi, geldi.
Round two. Fight.
Hello. Verme kafayı ver bana. Oğlum ölmesi lazım normalde ha.
Ya sen tamam.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondum. Kirazlıkta Paris, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu on ton. Sokaklara tasdik at. Hızlı bu mahallede random. Abilerim katil, dostlarım fantom. Gözüm
Hello. Oğlum bu buraya mı geldi? Oğlum beni alamazsın.
Az kaldı canın az.
<laughs> Yarra az kaldı.
Sen medkit mi basıyorsun, ne yapıyorsun?
Yatarak altıncıyı söndür yedinciyi yakarak. Giderken kapar gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya, yine sen kazandın. Her şey giderken tapar dünya.
Ba ba silah çekme.
Kimseye güvenme derdi güya, yine sen kazandın.
Oğlum benim bu kamera işi. Bana yüze kaç sanım var?
Az, çok az.
Ya oğlum beraberiz. Ya senin ben şansını sikeyim ya.
Oo. <laughs>
Lan canım benim şunu ya. Tava var mı lan tava? Ha varmış amına.
Ya şey. <laughs>
Lan onu ya siktir git.
Paralar.
Oğlum bunda kulak da yok ha. Lan ya Twitch. Şey bana modunu veririm sana. Sağ şuna dur.
Kor oldu bu kalpte aşkımız. Anladık tamam, bugün de dert kapımızda. Kahrolan bir genç nedense kızmıyor sana. Damlayan bir yaş ömürlük olduk aşkına. Bak çalan bu şarkı kaldı. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğünde dinlesin ve dur desin. Gelmesin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim.